Merhabalar, Elif'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere tel tel ayrılan tam kıvam tahinli çörek tarifimi paylaşmak istiyorum. Yoğurma kabının içerisine iki çay kaşığı instant mayayı alalım. Üzerine iki yemek kaşığı toz şeker, bir çay bardağı ılık su ve bir çay bardağı ılık süt ekleyip karıştıralım. Yarım çay bardağı sıvı yağ ve öncelikle üç su bardağı un ekleyip hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Unumuzu azar azar ilave edeceğiz. Ben toplamda dört su bardağından bir parmak eksik un kullandım. Siz de unu lütfen kontrollü bir şekilde ekleyin. Yumuşak kıvamlı bir hamur olması gerekli. Ve hamurumuzu güzelce yoğurmamız gerekli. Bakın videoda gördüğünüz gibi yumuşak kıvamlı ama ele yapışmayan bir hamur olması gerekli. Üzerini kapatıp ılık bir ortamda yaklaşık bir saat kadar hamur iki misline çıkana dek bekletelim. Mayalanmaya bırakalım. Tahinli harcımız için bir buçuk su bardağı tahini tabağın içerisine alalım. Üzerine bir buçuk su bardağı toz şeker ekleyip karıştıralım. İsterseniz tarçın da ekleyebilirsiniz bu aşamada. Ben eklemedim. Veya ceviz de ekleyebilirsiniz. Çekilmiş ceviz. Ben üzerine serpmek istiyorum cevizi. Güzelce karıştıralım. Hamurumuz güzelce mayalandı. Tezgahın üzerine alalım. Ve iki eşit parçaya bölelim. Yumaklayalım ve tezgaha biraz un serperek merdane ile hamuru açalım. Fırın tepsisi büyüklüğünde açmamız yeterli. Hafif dikdörtgen olacak şekilde açtım hamuru. Üzerine tahinli harcın tam yarısını alıyorum. Ve her tarafına gelecek şekilde yayalım. Rulo halinde saralım. Uzun kenarından başlayarak saralım. Rulo haline getirdiğimiz hamuru bir kenara alalım. Diğer hamurumuzu da aynı şekilde aynı büyüklükte açalım. Kalan tahinli harcın hepsini üzerine yayalım güzelce. Yine uzun kenarından başlayarak rulo halinde saralım. Onu da bir kenara alalım. İlk sarmış olduğumuz ruloyu alalım tezgahın üzerine.
Bakın videoda gördüğünüz gibi elimizle yuvarlayarak inceltelim rulomuzu. Bu şekilde incelttiğimizde hem tahini içine çekiyor hem de kat kat tel tel olmasını sağlıyor tahinli çöreğimizin. Bakın zaten çok esnek bir hamur olduğu için kolay bir şekilde incelttim. Daha sonra burgu şekli vererek kendi etrafında saralım. Dilediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Bu şekilde bütün çöreklerimizi hazırlayıp yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsiye yerleştirelim. Daha sonra bir adet yumurta sarısını bir tatlı kaşığı sıvı yağla karıştırıp çöreklerimizin üzerine sürelim. Bir kase kadar iri çekilmiş cevizin içerisine iki üç yemek kaşığı kadar susam ekledim. Onu da güzelce karıştırarak üzerine bolca serpiştiriyorum çöreklerin. Ama dediğim gibi isterseniz cevizi tahinin içerisine de ekleyebilirsiniz, tahinli harcın içerisine. Veya bu şekilde yapabilirsiniz. Daha sonra üzerine hafifçe bastıralım yapışması için susam ve cevizlerin. Bu şekilde ılık bir ortamda yaklaşık otuz beş kırk dakika kadar mayalanmaya bırakalım. yüz seksen derecelik ısınmış fırında üzeri kızarana dek yaklaşık yarım saat kadar pişirelim. Ve tahinli çöreklerimiz fırından çıktı, nar gibi kızardı. Bakın gördüğünüz gibi tel tel ayrılıyor bakın. Ve de çok lezzetli oldu. Sizlere de denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.